Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Selam, hoş geldiniz. Bugün bizim bahçemizde böyle boşluk yerler var. Orada kepçe çalıştırması yapacağız. İncir çalı çırpı olanları söktürüp yerine incir fidan dikeceğiz arkadaşlar. Dünden beri çalışıyoruz. Bir tane kepçecimiz var. O da bizi aradı. Bizim yol ayrımında bekliyor. Bugün dört çekerle gidiyoruz. Dün iki yüz kırkta gitmiştik, oraya kaydırmıştık romorku. O romorku takacağız. O romork arkamızda. Evet, kepçecinin mazotu var. Mazotları koyacağız. Mazot pahalı diye biz iki yüz kırkta gidiyorduk, oraya kaydırdık. Şurada kepçecimiz gelmiş. Ama biz önceden şurada inip romorku kaldığı yerden alıp gelelim. Çamurlu yerden iniyoruz. Burası o kadar da şey değil de iki yüz kırkta da indik buradan da. Ama aşağısı bayağı bir kayganmışmış ya. Dün de bir yandan da yağmur yağıyordu. Romork burada kaldı. Burada bizim su var, yemekler var. Romorka koyayım yoksa aç kalacağız. <laughs> Oo, iki tane mi? Abi. iki milyar verdim abi.
Geçiyor.
Geçiyor mu iki milyarı? Abo.
Hemen yetmiş lira alıyor. yirmi liradan alıyor.
Yerimize geldik. Şunları yukarı çıkayım ben. Oğlum yemekler devrilmiş. Biraz sonra biraz sonra kepçeyi buraya getirecek. Aşağıdan geçecek yer yoktu.
Bir tane sağlam da.
Sağlam mı?
Yani araba yüz otuz beş
yüz elli alıyorsa.
İçinde de var ya.
Sağ ol. Doldu mu durur mu durmaz ya. Taşırıyor değil mi?
Durmaz.
Önceki tesisini neresi?
Öndeki depoya bağlı. Şamandırası var.
Mandıra bağlı.
Zaten çok doldurduk mu ağzından akıtır bu.
Var.
Hepsi akıtıyor.
Akmaz ya. Akar mı?
Salladın mı?
Hava yerinden.
Tabii.
Arkadaşlar kepçe çalışmaya başladı. Şimdi bu bahçeden biraz bahsedeyim ben size. Daha önceki videoda bahsetmiştim. Seyretme yapmıştık zeytin aralarını. Çok sıktı zeytin ağaçlarının fidanların arası. Onları satmıştık, söktürmüştük. Onların çalıştığımız yer burası başka bir kepçe yalnız. Ufak bir kepçeydi. Bu kepçe daha başka bir arkadaş, daha profesyonel, daha tecrübeli bir arkadaş. Buranın halini görüyorsunuz. Böyle. Biz bu, bu yeri aşağı yukarı sekiz yıl önce aldık ama bu zamana kadar yaptırmamın sebebi diğer yerlerle uğraştık. Her sene belli bir bütçe ayırıyorsunuz. Her sene bir yerimize maliyet harcıyoruz. Her yere, her sene bir yerimize, artık bu son yerimiz diyebiliriz. Hiç kullanacak durumda değil. Buradan aşağıya, şu aşağıdaki incir ağaçları bizim. Evet, şimdi göründü. Şu aşağıdaki incir ağaçlarımız bizim. Yani fidan daha doğrusu. Bunlar bu şekilde. Artık burayı ben nasip olursa buradan traktörle bir başlayacağım. Böyle aşağıya kadar süreceğiz. Aşağıdan bir tane uçurum vardı ileride. Bir dere var. Dereyi de ileriye doğru yaklaştırdık. Orası da bayağı bir kullanılmayan bir alandı. O kullanılmayan alanda Tarıma kazandırdık diyebilirim. Kökleyecek, hazırlayacak. Biraz taşlar falan çıkıyor. Taşları gömüyor. Onları göstereceğim ben size nasıl çalışıyor diye. Çok tecrübeli bir arkadaş yalnız. Onu söylemek istiyorum. Burayı kökleyip bu şekilde temizliyor. Temizledikten sonra daha iş bitmedi. Sonra da bu şekilde tesviye yapıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradan böyle rahatlıkla traktör aşağıya kadar inip en alttan dereye doğru inecek. Nasıl olsa böyle olacak. Kurtarabildiğimiz güzel zeytin ağaçlarını kurtarıyoruz. Şunlar şöyle. Bunları kurtarıyoruz. Boşluk olan yerlerde incir fidanı dikeceğiz. Ama yer topraklıymış ha. Gerçekten bu toprakta insan diksen yetişir. Güzel topraklar. Biraz olduğu yer yamaç. İncir arkadaşlar yamaç yeri daha çok seviyor. Daha güzel kaliteli oluyor. Taban yerde biraz bozuluyor meyvesi. Akıtıyor. Kuvvetli giriyor yer. Semaverimiz de hazır. Hanım buraya malzemeleri koyayım dedi. Bu da akşamdan suyun içinde kalmış, burası ıslanmış ama bir şey olmaz ya. Şeker burada. Çay. Bunu biraz suyunu dökeyim. Tamam. Bunun içine bardaklar falan da yıkarız. Semaver de arkadaş, kepçeci arkadaş çok seviyor çayı, biliyor musun? Sırf onun için aldık yani. Biz bu kadar bahçede çay içen birisi değiliz. Onu biliyoruz uzun, uzun zamandan beri. Bütün yerleri Yaşar yapıyor desek olur. Yaşar Karadayı. Burada bayağı bir iş var ama. Bura nereden baksan bir on gün gözünde görüyoruz biz ya. Saati kaç paraya çalışıyor? Şu an için beş yüz lira. Ama mazot ne olur? Yarın ne olur? Hiçbir şey diye kestiremiyoruz. İki bidon mazot almış. iki milyar para vermiş adam. Her şey ortada. Bakalım dayanabiliyorlar, dayanacak bizim için. Taşları böyle çukur yapıyor. Çukur içine alıyor, gömüyor. Daha sonra şu üzerine zaten toprak da gelecek. Daha da yükselecek burası. Buranın seviyesi daha da yükselecek. Bu taşlar yarın e, pulukla falan çıkmaz yani. Sami gel oğlum, bu eşyaları taşıyalım yukarıya. Yukarıda dururuz durarsak. Aa, teker olmayacak oldu. <laughs> Bir küçük şeye hanım yüz otuz lira para vermiş. Hiçbir şeyler alınmayacak arkadaşlar. Hiçbir şey alınmayacak. Gel oğlum. Ben bunları aldım. Oğlum iki eline tut. Sağından solundan. Orada tutacak yerleri var bak. Heh, tamam. Gel götürelim. Yukarı çıkaralım bunları. Şöyle dursunlar. Tamam.
Bir yandan tesviye yapıyor, bir yandan toprağı aşağıya taşıyor. Taş çukurunu kapattı arkadaşlar. Şimdi incir fidanların dibi de yükselmiş oldu. Mecburen öyle olmak zorunda çünkü yukarısını şöyle yukarısını aşağı düşürüyor. Yukarısını aşağı düşürüyor, aşağıya yükseltmesi lazım. Bunlar incir fidanı. Kaç yıllık? bir, iki, üç, dört yıllık. dört yıllık bu fidan. Çelik diktik bir yılda öbür gibi sürmüştür. dört ya da beş yıl işte. Bu bahar olsa beş yıl. Şu odunları katalım hadi. Buradan bunlar nasıl olsa böyle kökler toprağın altında kalabilir. Kepçeye göre. Oğlum motora gel bakayım. Motora gel gel. Gel buraya yanaş oğlum. Şunları katalım. Az benden tarafa yanaş. Öbür tarafa döndür. Yürü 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 yürü. Yürü. Tamam. Bu mazot bidonları böyle kalsın. Bunlar toprağın altında kalmasın. Telef olmasın. Kışın odun ararız bu. <laughs> Sobayla yakıyoruz. Isınıyoruz. Kışın odun aramayalım oğlum. Hop. Bunu da atalım.
Tamam. Doldurduk. Şimdi zaten öğlen de yaklaştı. O semaverleri falan bir yakmaya başlayalım oğlum. Yakabileceğiz bakalım nasıl demleyeceğiz. Daha yeni aldık. <laughs> Yeni alışacağız. Evet. Oğlum bunu yakacağız ya. Önce bir bakalım becerebileceğiz mi? Hop bunu aldık. Şöyle koyalım. Şimdi su dökelim bakalım. Şu an yere. Yeter herhalde ya. Şu demli olan yere dökelim. Anne ne demişti? Beş tane katın demişti. Bir. Ezberde var. İki. Üç. Dört. Beş. Tamam. Bunu kattık. Bunu kapatalım. Bunu yer cezine koyalım. Ee, şimdi şunu kapatacağız. Tamam. Bunun bacası. Dur, dur bakalım oğlum. Yakalım gari şunu. Az daha kıralım. Şöyle şöyle sokalım. Hop. Sönme. Sönme. Söndü. Hı. Çok güzel yanıyor. Tamam. Şunu kepiti katalım cebimizi. Kaybetmeden. Şimdi bunu besleyeceğiz. Az yerler yaş ya. Ondan da tabii bahanemizi atalım. <laughs> Yanmaz manmaz da bahanemiz olmuş olur. Yerler yaş yerler. Öteki olsa yakarım ben bunu da. <laughs> Hadi bakayım. Hadi bakayım seni göreyim. Evet. Yaktık oğlum sonunda.
Semaverde çay keyfi arkadaşlar.
<laughs> Yeter herhalde. Ya habire kaynıyor ya Yaşar.
Kaynasın bir şey olmaz ya.
Ağzın yanmasın.
Ya ya.
Seni kepçeyi bırakmadın, ben habire altına odun attım bunu.
Hadi dedim aşağı bitirem diye şey yaptım da.
Şey iyi olmuş mu? Demlememe güzel mi?
Güzel güzel. Anlıyorum sen bu işlere.
Anladığınız yok da. Zarne zorla yaktık altını. Ondan sonra tam yandı gari.
Yaş ya onlara.
Yani taşları iyi çıkarmış o makine ya.
Bunlar değil mi?
Hmm.
Buradan çıkardı, onsa kaldı.
Zaten kımıldatamaz onları pek.
Yapamayacağım ben demiş. Büyük kepçe gelince onları öyle aldı. Bir, bu ağır işi bitirdik mi buranın bir dakika bura ağır olmaz gari. Bundan sonra.
Ha, bugün de bir mandal bol bilmem ne. Gerçi mandallarda da sırf taş var. Onları hep gömeceğiz.
Öyle. Buraya da ne kesin ya. Sana bırakayım her şeyi.
Gömeceğiz. Atam desen nereye atacak onları? Ta aşağıda gitmez. Allah'tan altı toprak.
Toprak değil mi?
Gömmekte sıkıntı yok.
Oralar nasıl bilmem ama buralar güzeldi. Yukarılar nasıl?
Vardır vardır.
Ne mıdır?
Taş çıkmaz herhalde.
İşte kaç yıldır bu işi içindesin?
doksan dokuzdan beri.
doksan dokuz, on dokuz, yirmi,
iki bin desen hemen hemen yirmi iki yirmi üç sene.
otuz yıl çalışıp da güzel iş yapamayanlar da çok biliyorum ben.
Var canım. Yani şimdi her işin kendine göre bir şeyi var. Farklılığı var.
Öyle.
Şimdi dağda çalışan adam taş ocağında yapamaz. Mermer ocağında yapamaz.
Devlet su işlerinde çalışmış. Ee, buraya geliyor adam hiçbir şey yapamıyor.
İşte bilmiyor çünkü. Onun şeyi farklı.
Buranın düzeni.
Hemen yanında sıkıntı yok. Ben her bir boku yedim <laughs> niye de.
Değil mi?
Germencik'ten Söke bağlantı yolunu iki bin yılında biz yaptırdık.
Ee,
İki firma yaptık. Yorucu iş ya. Yoruyor adamı.
yoruyor değil mi?
Yani vücut değil de kafa kafa yorgunluğu oluyor.
Kafa mı?
Ah, bu kaynaya kaynaya suyu bitirmiş.
Aa.
Hemen hemen bir ay kamyonda çalıştım. Kamyon rahatlar aslında. Hiç. Aşımı da beş sefer atıyordum. Aşamalı veriyordum.
Emek kazancı?
Yani gene bin yüz lira alıyordum. Yövmiye.
Yiyorum ya.
Aya vurdum otuz kağıt.
Sonunda seni çıkar oğlum. <laughs> Öteğini aç. Kaynaya kaynaya bitmiş zaten. Aç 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 aç. İyi, afiyet olsun bana. Arkadaşlar kepçeci Yaşar'ın diğer bir kamyonu var. Kamyonun müşterisi çıkmış alıcı için. Onu almak için telefonla geliyorlarmış, aramışlar. Bırakıp gitmek zorunda kaldı. Şimdi orada aracın başında yabancı insanlar geliyor. Yalnız olmaz. Yarın yine eğer satış olursa yarın gelemez. Satış olmazsa yarın yine kaldığımız yerden devam ederiz. Böyle apar topar gelmeye gelmek zorunda kaldık. Şimdi bugünlük işimiz bitti. Şimdi eve gidiyoruz. Bakalım o yerin yeni seyirlerini çekmeyi düşünüyorum. Nasıl güzel oldu, en son hali nasıl oldu, kaç para gitti, kaç saatte şu anda saati beşte çalışıyor, ne kadar mal olacak. Onların da videoları hazırlayacağım sizin için. Güzel videolar görüşmek üzere, hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.